Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Kova burçlarını ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları yirmi iki yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz dedim ve iş hayatınızda oraya bir kart çekeceğiz sevgili arkadaşlar. Aşk hayatınızda Kova burçları şimdi çok ilginç çıktı sevgili arkadaşlar. Bir kere e, olumsuz kartlar var tamam, ama belirleyici kartınız dünya kartı, destenin en iyi kartı ve yardımlaşma, alma verme dengesi üzerine kurulu bir düzen. Yani hem siz birilerine yardım edeceksiniz hem birileri size bu hafta yardım edecek ve parasal olarak da e, rahat olacağınız bir hafta söz konusu. Zaten e, dünya kartı gerçekten bir şeyleri başaracağınız, e, mutlu sonla bitireceğiniz bir takım mevzuların olacağını gösteren bir karttır. Yani bu hafta başarı sizden yana, çok güzel, mutlu olacağınız, müjdeli haber alacağınız, fırsatların karşınıza çıkıp güzel gelişmelerin olacağı bir hafta sizi bekliyor. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim buradaki karta. Şimdi iş alanında bir hayal kırıklığı söz konusu sevgili arkadaşlar. Şimdi bu iş e, parasal olarak bir de bu söz konusu. Çünkü şöyle bir şey olabilir. Bu cimrilik kartıdır sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da tutumlu olmaya zorlayan bir karttır bize. Ama siz bunun üzerinde bu hayal kırıklığını, acıyı, üzüntüyü, hüznü yaşıyorsanız, aynı zamanda gözyaşıdır da bu. O zaman e, burada sizin emeğinizin karşılığını bu hafta alamayacağınızı gösterir ki, yani size parasal olarak işvereniniz cimrilik yapabilir. Hakkınız olan parayı size vermeyebilir. Ya da e, hakkınız olan bir şeyi bu hafta alamayacaksınızdır. Bir, bir şeye emek veriyorsunuzdur. Çünkü bu kart emek kartıdır. Gerçekten canla başla emek verdiğiniz bir konuda karşılığını alamayacağınızı gösteren bir karttır ve boynu bükük kalırsınız. Yani bu bunu simgeler. Hüznünüz buradan geliyor ve muhtemelen hak ettiğiniz bir şeyi size vermeyecekler sevgili arkadaşlar. Mesela öğrenci olan arkadaşlar için bu bir not da olur. Notunu alamayacaktır hocası tarafından ya da işte çalışan parasını alamayacaktır. Bunun gibi. Ya da evde çalışıyorsunuzdur, ev hanımısınızdır ama yaptığınız işin karşılığı olarak bir takdir göremeyeceksiniz. Emeğinizin boşa gittiğini, ona hiç değer verilmediğini göreceksiniz. Yani bu tarzda bir şeydir bu sevgili arkadaşlar.
Peki böyle devamının ne olacak? Aslında ona da baksak mı? Devam çok güzel adalet kartı çıktı sevgili arkadaşlar. Çok fazla canınızı sıkmayın bu konuyla ilgili. Çünkü adalet kartı ilahi adaletin hem tecelli edeceğini söyler hem de adaletli bir şekilde, adil bir şekilde bir şeylerin oluşacağını ve de sizin hakkınızı alacağınızı gösterir. Yani sadece biraz sabırlı olun. Muhtemelen bu hafta böyle geçse de önümüzdeki hafta bu durum değişecek. Peki aşk hayatınızda sevgili arkadaşlar, aşk hayatınızda şimdi e, yıkılan kule var. Yani yıkılan kule hoş değil. E, bir şeylerin bitişidir. Evliyseniz boşanmanın ortaya geleceği, e, evliliğin bitişi eğer mahkemeniz varsa sonlanacağını gösterir. Diğer türlü bir ilişkiniz varsa o kişinin aslında sizin hayalinizdeki gibi olmadığı, yani birdenbire bu muydu dersiniz, öyle bir durumu gösterir. Şimdi çok fazla hani şıklar var ama şu bir gerçek ki ilişkisi olan arkadaşlar bir e, karşı tarafla bir hayal kırıklığı yaşayacaklar. Ummadıkları, o kişi üzerinde düşündükleri bir şeyin gerçek olmadığını onları şaşırtacak. Ama savaş var. Kılıç ası. Kılıç çekiliyor sevgili arkadaşlar ve e, burada da zaten atağa geçiyorsunuz. Yani bu kişi sizi hayal kırıklığına uğratıyorsa belki de yapacağım dediği bir işi o tarzda da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani birçok konuda yıkım ya da boşanmayı gösterdiği gibi illa bu her hepimizin öyle bir şey yaşayacağını göstermiyor tabii ki. Ama mesela bir iş yapacaksınızdır, evlisinizdir, eşiniz üzerinde hani kesin eşim benim yanımda yer alacak ya da bana e, sırt verecek, bel verecek, hani dayanabileceğim ona diye düşündüğünüz bir şeyde birdenbire yok diyecek. Ben bana ne diyecek? Birdenbire hani hiç ummadığınız bir şeyle karşılaşmış olacaksınız. Bu tarzda da bir şey olacak ama siz zaten o zaman da kılıcınızı çekiyorsunuz, saldırıya geçiyorsunuz ve zafer sizden yana oluyor. Yani burada görünüyor mu bilmiyorum. Evet bakın tacı var, kılıcın üzerinde bir taç var çünkü. Bu da zaferin sizden yana olacağını gösteriyor. Yani vay onun haline diyebiliriz burada sevgili arkadaşlar. Ee, peki ilişkisi olmayanlar için ne olacak? Sevgili arkadaşlar sizde pek bir değişiklik yok ama şöyle söyleyeyim. Siz bir bölümünüz için bakın. Ee, hiç ilişkisi olmayanlar için bu hafta siz bu şekilde devam edeceksiniz. Bir değişim yok ama bir bölümünüz için özellikle ilişkinizi bitirmişseniz, Bitmiş bir ilişkide tekrardan bir yüzleşme söz konusu olabilir. Hatta şu şekilde hazırlıklı olun arkadaşlar. Hani sanki içinde bir takım bir iki kelime kalmış da söyleyememiş olur. Hani açayım onu da söyleyeyim ya da karşısına çıkayım dur içimi rahatlatayım tarzında bir tutumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin. O şekilde bile size bir mesaj atsa ya da bir karşınıza gelip bir şey söylemeye kalktığı anda zaten siz kılıcınızı çekmişsiniz ve yine zafer sizden yana olacak. Geldiğine pişman olacak arkadaşlar. Sizin tutumunuz değişmeyecek. Kesinlikle, çünkü bitirmişsiniz. Hiçbir şekilde fikrinizi değiştirmiyorsunuz. Onun bu gelişini de yine geri püskürtüyorsunuz. Yine üstün olan siz oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki gelelim sağlığınıza. Ee, sağlık konusunda sevgili arkadaşlar kafanızda bir takım projeleriniz var. Kafanız biraz karışık. Birçok şeyi aynı anda düşünüyorsunuz ama sağlığınızla ilgili yeni bir şeylere başlayacaksınız. Küçük de olsa bir adım atacaksınız buna yönelik. Aslında yapmak istediğiniz bir e, yolculuk da olabilir sağlığınızla alakalı. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz aslında. Bir denizle alakalı bir şeyler var çünkü. Bazılarınız için bu acaba yüzme gibi bir şeylere mi başlamak istiyorsunuz? Yani genele baktığım için çünkü böyle yeni projeler var. Buna yönelik birer küçük de olsa adımlar da atacaksınız sevgili arkadaşlar ama bazılarınız içinse projede kalacak sadece. Bu, bu hafta için söylüyorum. Çok şeyi bir arada düşünüyorsunuz. Daha onu bir kafanızda oturtmanız gerekecek. Ondan sonraki hafta muhtemelen net bir şekilde daha adımlarınızı atacaksınız. Bazılarınızsa küçük de olsa bir şeyleri başlatabilirsiniz arkadaşlar. Ama genel olarak baktığımda sizler daha azınlıkta kalıyorsunuz. Muhtemeldir ki önümüzdeki hafta daha bir e, sağlığınızla ilgili bir şeylere girişeceksiniz. Daha büyük adımlar atacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki yorumlarım da böyle. Kartlar bize bunları söyledi. Bakalım önümüzdeki hafta bize neler söyleyecek. Onu da hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.